Özü billahın şeytanın recim. Bismillahirrahmanirrahim. Adım Emine, soyadım Özcan. Ayşe Hüseyin Özkan öğretim Okulu'na gidiyorum. 8. sınıftayım. Televizyonda, gazetede, dergide başörtüyle mücadele eden e, bacılarımı gördükçe e, ben hem üzülüyor hem de biraz cesaret alıyordum başörtülü okula gitmek için. Öyle karar verdim. İlk gün ilk gün e, eve heyecanlı ge e, geldim. E, Geldim, babam oturuyordum Ben de gittim babama dedim, ben bugün okula başörtüyle gittim dedim. Babam da çok sevindi. E, sonuna kadar bana destek olacağını söyledi. E, ne zorluk olursa arkamda olacağını söyledi. Okula gittiğimizde, e, yani biz her gün okula gidiyorduk başörtüyle ama e, lavaboda çıkarıyorduk. E, o gün çıkartmadık. Sınıfa girdim Matema matematik dersindeydik. Ee, müdürler falan fark etmedi. Gene lavaboda çıkarttığımı sandılar. Ee, sınıfa çıktım. Ee, herkes böyle bana çok şaş yani çok kötü bakıyorlardı velim. Ee, bazıları gülüyor, bazıları da şaşırt böyle şaşırmış halde bakıyorlardı. Ee, erkekler erkekle benimle dalga geçiyordu. Bizim sınıfımıza hoca gelmiş. O, hoca olmaya çalışıyor. Böyle dalga geçiyorlardı. Sonra ım, o dersimiz bitti, ee, gittik resim dersindeydik. Kapı açıldı, ben de oturuyordum. Müdür oradan geçti, benim beni gördü, geriye gitti, tekrar geldi, baktı. Ş şaşırdım. Sonra bana dedi ki, kafandaki ne dedi? Ben de hocam e, başörtü dedim. Ondan sonra dedi, çabuk çıkar onu dedi. Sonra gitti. Ben de çıkartmayacaktım zaten. çıkart çıkartmaya da hiç niyetli değildim. Resim öğretmenimiz geldi, bana biraz sinirlendi. Sonra gitti bana çıkart dedi, çıkartmadım. Gitti müdürü çağırdı, müdür odasında yoktu. Ayşe hocayı çağırdı. O geldi bana çıkarttırmaya çalışıyordu sınıfın önünde, sınıfın önünde çıkarttırmaya çalışıyordu. Biraz da ağladım. Öyle biraz baskı yapınca. Sonra müdür geldi, üçü beraber baskı yapınca çok korkuyordum. Anlatsın, beni odaya aldılar ikna odasını aldılar yani. Böyle çıkart falan diyorlardı. Ben de çıkartmayacağım dedim. O gün bitti. ikinci gün geldik. Ben müdür daha hiçbir derse başlamadan müdür bizi odasına aldı. Şey dedim böyle çıkarttırmaya çalışıyordu. Diğer iki arkadaşım da vardı. Çıkarttırmaya çalışıyordum. Siz siz bu kararı kendiniz almadınız, kesin bir büyü, büyüğünü size takın dedi. Biz de hayır, bu bir Allah'ın emri olduğu için taktık dedik. O dersiniz bitti bizi beden odası beden şey beden beden eğitimi öğretmeni bizi aldı, odasına koydu. Böyle çok baskı yapıyordu. Telefonda da şifreli şifreli konuşuyordu. Bize bakıp şifreli şifreli konuşuyordum. Onun sonra böyle çok baskı yapınca. ...çok baskı yapıyordu. Bilmem siz müdür olsanız... ...biz size böyle yapsak ne olur? Siz müdürün hakkına giriyorsunuz. Şimdi eğer çıkartmazsanız... ...işten kovulacak. Çocukları var, karısı var. Nasıl bakacak... ...karısına, çocuğuna? Bize dedi, kocam o... ...karısına da bakar, çocuğuna da bakar. Sonra bize... ...beden... şey... ...din kültürü öğretmenimiz geldi. Bize, yani o bütün çocukları çok severdi. Bizi de çok severdi. Geldi, bizi... O da geldi ikna odasına. İkisi beraber baskı yapıyorlardı çıkart, çıkartın falan. Biz de çıkartmayacağız diyorduk. O gün de bittikten sonra... Evet. Yani çıkartın diyordu. Biz de çıkartmayacağız diyorduk. Sonra diyordu ki dillerine bak. Dillerine de popuç kadar diyordu. Böyle çok baskı yapıyorlardı. O gün de bittikten sonra iki arkadaşımız daha katıldı bize. O gün gittik e, bizi sıradan aldı müdür. Dört kişiydik bizi sıradan aldı. Dedi siz niye takıyorsunuz? Şimdi ben size eve gönderirsem ne olur? Babanız kızmaz mı? Bize de kızmaz. Gitmeyeceğiz zaten eve dedik. E, burası bizim okulumuz. Onun sonu bize şey yaptı... E, dedi şimdi lavaboya gidiyorsunuz. Ben sizi koridorun başında bekleyeceğim. Eğer gelirseniz sizi eve göndereceğim dedi. Okulu, bir daha bu okula adımıza... atamayacaksınız dedi. Onun, biz de lavaboya gittik. E, dördüncü arkadaşımız çıkarttı korktu o çıkarttı sonra biz üçümüz çıktık ee, müdür orada bekliyordu sinirli sinirli baktı diğer arkadaşımıza gülümsedi o gidince ona gülümsedi bize de sinir siniri bakıyordu de bize bize dedi ben sizi almıyorum dedi defolun gidin benim okulumdan dedi bize e, ben de dedim ki o zaman bizi e, eve ne dair gönderinize dair bir kağıt verin dedim o da dedi bunu hiç siz, siz bilmiyorsunuz dedi siz daha çocuksunuz dedi bunu kesin sizin babanız söylüyor dedi biz de hayır dedik çabuk defolun gidin benim odama dedi biz odasına gittik diğer iki arkadaşımıza da çağırdı o, o odaya kendi odasına sonra bize çıkart çıkartın falan baskı yapıyordu ben şimdi sizi bir odaya alacağım 5 dakika içinde kararınızı verdiniz verdiniz yoksa çok kötü olur dedi biz de gittik çıkartmayacağız böyle diğer arkadaşlarımız biraz korkmuştu biz de korkmuştuk ama çıkartmayacağız diyorduk ee, girdik kararınızı verdiniz mi dedi biz de verdik dedik ee, kararınız nedir dedi kesin çıkartıyorsunuzdur akıllı çocuklarsınız siz dedi Bize çıkartmayacağız dedik yüzü çok kötü baktı bize. Ondan sonra o son çok sinir baktı bize. Bize tutanak yazdım. Biz de çıktık. O gün de bittikten sonra şey yaptı bize. Ben ben sen dersin dedim. Dersimiz boştu. Şey müdür öğretmen, müdür yardımcısı geldi. Yani bir tek sınıfta ben olduğum için bana çok sinir sinir bakıyordu. Biz de şey yaptık. ben böyle duruyordum. Şey dedi aşağıdaki senin baban mı dedi. Ben de benim babam dedim. Yani ismini söyler misiniz dedim. Söyledi ben de benim babam dedim. onun sonra bir şey yaptı. Sınıfa biraz kızdı. Yaramazlık yapmışlardı. Sonra beni koridorun başında yani çok kötü az daha dövecekti beni. Çok bağırıyordu bana. Ben de gittim aşağıya çabuk peşimden gel dedi. Ben size e, ne yapacağımı biliyorum dedi. Biz de aşağı gittik baktım babam gel, Babamla amcam konuşuyorlardı müdürle. Sonra ben babam da böyle gülümsedik babamla. Sonra şey yaptı. Babam diyordu. neden benim kızlarıma bağırıyorsunuz? Ben bağırmıyorum, siz bağırıyorsunuz dedi. O da dedim ben bağırmadım dedi. Yalan attı yani. İşte babam gille böyle tartıştılar falan. Babam sonra babam gille eve gitti. Gene ikna odalarını aldılar. Böyle geçti.